Macit, Macit. Bana bunu nasıl yaparsın ha? Nasıl yaparsın? Sanki hiç beni tanımamış gibi. Sanki hiç beni bilmiyormuş gibi. Neden demeden, niye demeden, hiçbir şey sormadan. Bunu bana nasıl yaparsın? Macit Bey, pişman oldunuz geldiniz demek. Ama bu sefer seni kolay affetmeyeceğim.
Seray, sen hep böyle bir kadın mıydın? Ha?
Özür dileyeceksen doğru düzgün özür dile, olayları kapatalım, uzatmayalım.
Özür mü? Sen ne diyorsun lan? Senin aklın hala kendinde değil mi?
Sen niçin geldin buraya?
Seni düşündüğüm için geldim.
<laughs> Beni düşündüğün için. O gözlerim yaşardı.
Ha? Kendi öz kızını bile düşünmeyen biri için akıl almaz bir durum değil mi bu?
Seni ilgilendirmez. Sen boşamıyor musun beni? Bu konular seni hiç ilgilendirmez.
Seray, sen gerçekten hiç merak etmedin mi bu kızı? Ha? Öldü mü, kaldı mı? Başına ne geldi? Kimin eline düştü? Gerçekten hiç merak etmedim.
Kes sesini!
Ne o? Ayıbın ağrına mı gitti? Ha? O kız, senin o bütün yaptıklarına rağmen o kız sana sahip çıktı. Seni yalnız bırakmadı. Senin üzerine titredi.
Ne diyorsun be? Kim sahip çıktı benim? Kim üstüme titredi?
Macit Bey.
Deniz seni çoktan affetti. Peki ya sen Seray? Ha? Sen onu hala görmezden mi geleceksin? Sen ne zaman bu kadar insanlıktan çıktın lan?
Anlamıyorum, ben Deniz'e ne yaptım?
Deniz senin öz kızın. Al. Al oku. Bak bakalım. Saçmalıyor muymuş?
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.